Merhaba arkadaşlar, Sündüs'ün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yapımı güzel ve kolay bir model. Şöyle lila iple çalışacağız. 2,5 numaralı şişle çalışacağım arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben bu arada ilmeklerimi atmaya başladım. İlmeklerim 12 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 12 artı 12 artı 3 ilmekte kenar için atacağız arkadaşlar. En sonda şöyle ben ilmeklerimi atıp sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir model. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir model. 1, 2, 3 ilmekte kenar için attım arkadaşlar. İki model üzerinde çalışacağız. Şişimi çıkardım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Direkt modeli uygulamaya geçeceğim. Sizler şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt modeli uygulamaya geçeceğim. Sizler modelin alt kısmı için lastik örerseniz lastikten sonra modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Bakın şimdi. Çok pardon arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım. Şöyle biraz sıkılaştırıyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ilmek ters örüyorum bakın. İki tane ters. Şuradan 1, 2, 3 ilmeğimi bakın arkadaşlar şöyle 3 ilmeği şu içten üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Üçünü beraber ördüm. Bir doladım, bir düz. Pardon. Bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bakın 1, 2, 3. Bir doladım, 1, 2, 3 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Sonrasında ipimi kendime aldım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi öne aldım. Bakın burada yine 1, 2, 3. Şöyle içten başlıyorum arkadaşlar. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum şöyle. Bakın.
3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk sırada zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası hani lastik olmadığı için zorlatıyor. Ama modelin ilerleyen zamanlarında gerçekten kolay bir model. Tekrardan alalım arkadaşlar. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters. 3 ilmeği beraber örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, 3 ilmeği beraber düz ördüm. 3 tane ters. Bakın 3 ilmeği tekrar düz ördüm. Burada bir doluyorum, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, 1, 2, 3 ilmeği sola doğru beraber ördüm. Bakın. Burada kenardaki ilmeklerimi bir ters, iki ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Ama düzgün olması için kenar ilmekleri düz örerseniz bu kenarları daha düzgün olacaktır arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de tekrar örmeden alıyorum. Bakın burada şimdi iki tane düzüm var. Arka yüzündeyiz. Bir düz, iki düz. Bakın buradaki ilmeklerim ters. Bir ters, iki ters, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek ters ördüm arkadaşlar. Bir düz, iki düz, 3 ilmek düz. Bir ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ilmek ters, 1, 2, kenar ilmeğimi de düz ördüm, 3. Burası modelimizin arka yüzü. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın burası ön yüzü olacak. Daha henüz model yok ortada. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir tane ters, iki ters. Şimdi burada bu sıramızda arkadaşlar gördüğümüz gibi örüyoruz. Bir düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz ördüm bakın bu sırada. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Bir ters, iki ters, 3 ters, 9 tane düz.
9 tane düz, 1, 2, bir de kenar ilmeğim, 3 tane tersim var kenarda bakın. Modelimizin arka yüzünde yine aynı şekilde gördüğümüz gibi yani bir düz, 2 düz, 9 tane ters, 6, 7, 8, 9 ilmek ters, 1 düz, 2 düz, 3 düz, 1, 2, 3 ters, 4, 5, 6 ilmek ters, 7, 8, 9 ilmek ters arkadaşlar. Toplamda 9 tane ters bakın. Bir düz, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki tersime bakın. 2 tane tersim vardı bakın. Bir tane düz örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bakın. Burada arkadaşlar tekrar doluyorum, bir doladım. 1, 2, 3 ilmeği sola doğru düz kesiyorum. Bakın sola doğru. Düz olarak örüyorum. Burada ipimi kendime aldım. Bir ters, 2 ters, 3 ilmek ters ördüm. Burada 1, 2, 3 tane düzüm var bakın. İçten şöyle bakın. Önden alıyorum. Sağa doğru kesme yapacağım arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimi de 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum bakın. Şöyle. Bir tane ters, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 ilmeğimi bakın. Pardon arkadaşlar, bu 3 ilmeğimi ters örmüyorum. Çok özür diliyorum. Bakın buradaki 3 ilmeğimi ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz, bir doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendime aldım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. Buradan yine 3 ilmeğimi şöyle dıştan içe doğru beraber örüyorum. Ve bıraktım bakın. Şöyle. Sonrasında bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın.
Şöyle görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ilmeğim tersti. Yani arka yüzde ters. 1, 2, 3, 4. Bakın. Buradaki ilmeğim, şuradaki ilmeğim de ters yine. Yani bir kenar ilmeği saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Arka yüzünde arkadaşlar. 1 düz, 2 düz, 3 ilmek düz. 1 ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ters. 1, 2, 3 ilmek düz. 1 ters, 2, 3, 4, 5 tane ters, kenar ilmeğim de düz. Burası arkadaşlar şöyle göstereyim ben sizlere. Şu kenarda bakın iki tersiniz vardı. Buraya yarım model uyguladık. Yani şuradaki modeli buraya yarım model olarak uyguladık. Şuradaki 3 tersimiz, yani 2 ters bir de kenar ilmek olmak üzere 3 tane tersimizi de şuraya bakın burada 3 ters. Modelimiz bakın buraya oluştu tersin üzerine. Buradaki modelimizin üzerine de ters oluştu. Yani ilerledikçe model anlaşılır olacak. Şu an çok yeni arkadaşlar, anlaşılmayabilir. Devam edelim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burada bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz. Bakın 5 ilmek düz. Şuradaki düzümü de düz örüyorum. Şöyle bakın. İpimi kendime aldım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters. Burada 9 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 ters, 2 ters, 3 ters. Bakın 1 düz, 2, 3, 4, 5. Bir de kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Terslerimi ters, düzlerimi düz.
Terslerimizi ters ördük, düzlerimizi de düz ördük. Ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın. Aslında biz iki modeli tamamlamış olduk. Yani bir model şurası, burası bakın. Burayı buraya kaydırdık ve iki model tamamlamış olduk. Şimdi bu sıramızda yaptığımızda yani model aslında kendini belli edecek arkadaşlar. Yani iki model oldu ama şu an belli değil gerçekten. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi bakın burada ipimi kendime aldım. Bir ters, iki ilmek ters örüyorum bakın. Yani şuradaki işlemi uyguluyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın şuradaki işlemi iki tane ters. Bakın burada 3 ilmeği beraber bakın dışa doğru öreceğim şöyle. 1 2 3. Şöyle. Sanırım biraz sıkı yapmışım arkadaşlar. 3 ilmeğimi beraber bakın şişler ilmeklerimi taktım. Şöyle. Bakın içten dışa doğru taktım ve düz olarak örüyorum arkadaşlar. Pardon. Bakın şöyle içten dışa doğru 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. İlmeğimi çıkardım bakın. Şöyle bakın. Biraz yakın alayım. 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. Bakın burada 3 tersimiz vardı. Şimdi düze çeviriyoruz. Bir düz. Bir doladım. Tekrar bir düz. Bir doladım. Tekrar bir düz. Bir doladım. Bakın buradan 1, 2, 3 tane düzümü üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi burada 3 tane düzümüz var arkadaşlar. Bu 3 düzü terse çeviriyorum. Bir ters, 2 ters, 3 ters. Bakın. Şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız. Bakın. Buradaki 3 buraya kaydırdık bakın. Şöyle bir S gibi görüntü oluştu bakın. Şöyle geldi, buraya gitti. Yine buradan böyle açılacak böyle. Şimdi buradaki 3 ilmeğimi de içe doğru öreceğim. Bakın şöyle tekrar Arkadaşlar biraz ilmeklerinizi bol bırakın, kolay yaparsınız. Bakın düz olarak örüyorum. Ben hem küçük şiş, ince şiş kullandım hem de sıkı yaptığım için biraz elimde sıkı arkadaşlar. O yüzden zorlanıyorum. Gerçekten kolay bir model. Bakın biraz modelleri bol bırakırsanız zorlanmazsınız. Tekrar bir doluyorum. Bakın buradaki 3 tersimi düze çevireceğim. Bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım. Burada 3 ilmeğimi bakın sola doğru beraber düz olarak örüyorum. Bu şekilde bitirdim. Şimdi ipimi kendime alıyorum. Bir ters, iki ters, 3 ilmek ters ördüm arkadaşlar. Bakın yani bu sıramızı şu en baştaki modeli ilk kurduğumuz sıra gibi yaptık arkadaşlar. Şimdi videoyu başa alıp tekrardan buradan devam edebilirsiniz. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde örüyoruz arkadaşlar. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Çok hoş ve güzel bir model. Burası ön yüzü arkadaşlar. Ön yüzü bu şekilde böyle bir model. Arka yüzü de yine çok güzel bir model. Burayı da model olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey düşündüm ben aslında. Mesela diyelim ki alize iple veya normal bir yelek ördük arkadaşlar. Bakın şöyle hem mantar gibi hem brokoli gibi duruyor. Bakar mısınız? Burada aldığımız ilmekler var. Bakın şöyle. Tıpkı brokoli gibi duruyor veya mantar gibi de duruyor. Şimdi söyleyeyim. Yelek ördük diyelim ki. Yelek dikişini şöyle, yani bu kenarda dikiyoruz ya arkadaşlar. Diktiğimizde daha düzgün ve içini veya düzünü bir şekilde dikersek iki yönlü kullanabileceğimiz bir yelek modeli olur bu. Çok güzel bir yelek modeli olur gerçekten. İki yönünde kullanabileceğimiz bir yelek. Burası arka yüzü, burası da ön yüzü. Bakın. Her iki yönü de kullanışlı ve güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz ve bana destek olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.